Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad halaknel insane fi ahseni takvim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve hulefaihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain. Bizler anne deriz. Yüce Mevlamız valide diye adlandırır. Yani insan varlığını dünyaya getiren. Anne bu sebeple pek kıymetlidir. Zira insan tüm güzel isimlerin ve sonsuz yüce sıfatların ve sınırsız kudret sahibi olan Allah Azimüşşan'ın tam temsilcisi ve halifesi olarak vücuda gelir. Böyle bir varlığı dünyaya getirdiğinden dolayı anne pek kıymetlidir. Bu varlığın ilk sebebi baba olmakla onun şanı daha yücedir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak ebeveyn ve valideyn diye ifade eder. Yani her ikisi de iki baba anlamındadır. Vücuda gelişin sebebi önce baba sonra anne. Biz Türkler ana baba hakları deriz. Halbuki edep baba ve anne haklarıdır. İslam hukukunda babanın, babanın yerine ve konumuna ve hukukuna baktığımızda elbette evlat içinde dahi, evlat için dahi baba önce gelir. İtaat edilecek varlık olarak, yani gönlü alınıp hizmetinde koşuşturulacak varlık olarak anne Resulü Zişan Efendimizin tavsiyesiyle öne çıksa da babanın yeri ondan evveldir. Bunu yine Kur'an ve sünnete baktığımızda görürüz. Evet, anne bu şuurda olunca Allah katında da pek kıymetlidir. Peygamber Efendimiz'den sonra peygamberlerin en büyüğü olan Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın genç hanımı Hacer bu şuurla, yani Allahu Azimüşşan'ı temsil edecek, onun aynası olup onun kudretini, icraatlarını, hak ve hukukunu yansıtacak varlık diye yavrusu İsmail için koşuşturduğundan dolayı Allah Teala onun şanına hürmeten Safa ve Merve arasında peygamberleri ve salih kulları koşuşturmuştur, say yaptırmıştır ve kıyamete kadar da mümin kullar o yolda say edecekler.
Yani, yani yüce bir gaye için, yüce bir gaye için, çocuğu için, çocuğu hakkında koşuşturmasını Allah Teala mübarek kılmış, hayır ve bereketlere kaynak eylemiştir. Böyle şerefli bir makam sahibesi olmak sebebiyle her bir anne bu yüce anneleri, Hacer anneyi, Kübra niteliğiyle nitelikli, yani en büyük hanım olan Hazreti Hatice anneyi, Seyyidetün Nisa olan cennette bütün hanımların efendisi, hanımefendisi olan Hazreti Fatıma'yı, Ayşe'yi, Meryem hatunları kahraman edinmeli. Allahu Azimüşşan'a kullukta, kitap ve Peygamber Aleyhisselam'a uygunlukta onları izlemeli ve o uğurda yavrular yetiştirip onlara layıkıyla, hakkıyla sahip olmalı. Evlat olan her bir kimse de bu şerefli varlığa, yani kendisinin varlığına sebep olan baba ve anneye itaatta kusur etmemeli. Dünyanın varlığı, yokluğu, bolluğu, darlığı mesele edilmemeli. Bolda darda Allahu Azimüşşan'a layıkıyla kul, Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e yaraşır tabi ümmet olmalı. Allah Teala cümlemizi yüce yaratıcıya karşı yaratılmışlık görevini, yani kulluk görevini ve Kur'an-ı Hakim'e, İslam-ı Celil'e hizmet vazifesini layıkıyla yapmak şerefine erdirsin ve cümlemizi babası anası için hayırlı hizmetkar yapsın. Bizleri onlardan, onları da bizlerden razı kılsın.